Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Çiçek verdin. Teşekkür ederim. Hadi gidiyoruz. Merhaba. Bu sene de buradan geçiyoruz. Hadi bakalım.
Şeydeymiş işte anasının amında, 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 amında.
Teşekkür ederim. Çok güzel. Ben mor rengi çok severim biliyorsun.
Allah Allah. Geç kalmaz onlar bu saate ya. Şimdi adı olsaydı onların hepsini dağıtırdım.
Açar orada.
Acaba hangisini beğendin?
Saklıyor, çok yiyor ondan sonra karnım ağrıyor diyor. Şeker, çikolatayı çok yedim karnım ağrıyor diyor.
Allah Allah.
Hayır sen de al kızım.
Bunlar ev misafiri bunları ver. Ama amca o adama ya.
Anne Nasıl sıkacak?
Köyde köyde şey yaptı sen söyle.
Annemle yer.
Ver bana da.
Kamburluğunu görmedim o adamın ben.
Teşekkür ederim.
Yaşlıydı ama gene kamburluğunu görmedim. Dimdik durdu hep o adam dolaştı. Ben burasıyla bulaşmadı.
Siz tatlı mı dağıtıyorsunuz?
Direkt kanıma mikrop geldi.
Servis sen mi yapıyorsun kızım?
Evet.
İyi hadi koy bakalım maşallah.
Ya ben bilip durum, her şeyi biliyorum.
Tipe bak.
Kanı mikroplandırıyor. Ondan sonra
Babaanne.
Koyunda geldiler kanını aldılar, test ettiler.
Ya niye böyle bakıyorsun
Tarımçıdan geldiler. Bütün koyunların, bütün kuzuların şeyini aldılar, kanlarını aldılar. 70 kulak küpelerinde hepsi
Tatlı ne ya tatlı? Tatlı ne?
Ayakkabı almadık bana.
Evet arkadaşlar, şu anda dolmuş bekliyoruz. Ne oldu?
Anne bak şimdi ben bir şey yapacağım. Çekil böyle.
Ne oldu Şana?
Eğer çekilmezsen düşersin. Çok zenginiz be. Sen benim yanıma gel. Bir şeyler konuşuruz.
Anne çekil.
Anne sen oraya geç.
Sen öyle telefonu versene.
Senin telefonun. Benziyoruz bu arada.
Baba keşke uyuyakalmış. Anne biz bir kere dolmuşta uyuyakalmışız. Ta Sarayköy gittik.
Şöyle yap. Miau. Kimsin sen?
Çekme beni.
Mermiler çeksin bari. Ay. Köprünün karanlık oldu. Merhaba. Hadi gidiyoruz artık. Yürü. İn. Evet, nereye geldik? Garaja geldik. Garaj burası. Allah'ım ne yapıyor orada?
Ben yaparım.
Hadi gidiyoruz.
Tam 100 lira verin, vereyim size.
Hayır.
Bayramlaşmaya.
Hayır.
Evet, kim ya?
Mehmet Kırban ne?
Evine gitmeyelim hayır.
O kim be?
Karısıyla tanışmıyor.
O kim?
Karısıyla niye tanışmıyorsun sen? Ne var karısında?
Aşkım sus, video çekiyor.
Anne yeter artık.
Damla spot. Huhu. Annemin evine geldik.
Anne anne. Kar yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Hüder susacak mı?
Annem iki osuracak.
Pantolonuma bak anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk tuvalete ben gireceğim. İlk tuvalete ben gireceğim.
Merhaba.
İyi bayramlar.
Anne ben gittim tuvalete. Tuvalete ben girdim.
Anneannesinin tatlısı, anneannesinin tatlısı.
Nerede oturuyor?
Terasta.
Teras.
Terasta.
İyi bayramlar şekerim.
Anasının kuzusu gelivermiş. Anasının kuzuları gelivermiş, gelivermiş. Anasının kuzuları gelivermiş.
Anne gelin. Anne gel.
Terasta mı
Allah'ım yarabbim terasta. Ya soğuk.
Nereye gidiyor?
Ey yarabbi.
Anne bir ara benim anne
Geçin.
Bayramlaşmaya geldi.
Ya soğuk. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Canım kızım, canım kızım, canım kızım, canım kızım benim. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Tamam, oturabilirsiniz artık.
Tamam mı?
Tamam. Nasıl yağmur yağıyor?
Dışarıdan terlik. Yerde koca mantar. Dün gelin bir uğraşmadık buraları ben düzenleyeceğim.
Valla.
Yaparız diye. Nerede?
Aynen.
Gelin burada olmuş mu bu atam?
Güzel olmuş elle. Çok güzel olmuş. Güzel olmuş. Nasıl yağıyor?
Eski günlerdeki gibi ama burası çok küçük şu anda.
Niye?
O zamanlar ben küçüktüm, büyük geliyordu. Şu an çok küçük.
Güzel.
Ay çok tuhaf.
Ne güzel işte, Karagur'da gitseydik.
Niye?
Ben ne güzel evde oturdum.
Hayır.
Arkadaşlarımın yanına giderdim.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay üşüdüm be kız. Kız üşüdüm. Kız üşüdüm üşüdüm.
Anne 1 milyon para.
Sayın aşçımız, kaç kişilik menü yapıyorsunuz?
6. Kalınırım burada, mal evde aç. Kalınırım burada. Sen kalalım desen gel ama. Biri ters oldu. Domatesleri çok küçük kesmişim. Bir dakika büyük. Telefon domates olmuş.
Almıştık tamam mı? Hepsi cıvık çıktı. Açtık cıvık çıktı. Elimize falan bulaştı.
Ne güzelsiniz. <laughs> Yalnız bu tarafa gideceğiz, o tarafa değil.
Benim şeyim.
Bu tarafa gideceğiz.
Kaldıracak valla.
Araba geliyor.
Amcam vereyim daha verdi. İnşallah ben bakkalı kapatırım diyor.
Aşkım.
Kaldırır dedim. Ver döverim.
Oğlum bak.
Ama bunu. Paylaşık.
Aynen. Hadi gidiyoruz artık. Alın arabayı.
Şimdi biz ikimiz kızız ya.
Vuramadı.
Ha.
Bak ikimiz kızız. Ben yazdım.
Arıyorum versene çantayı.
Ha?
Arıyorum versene.
Tamam.
Var yok.
Ya adam mı ver şunu. Kokuyu ver kokuyu. Arıyorum.
Ben uyuyordum. Beni neden uyandırdınız?
Gidiyoruz. Kal sen burada. Kal. Kal babaannen de.
Hani babam aynı Suriyeli Cemile benziyor.
Bu da pazar arabası götüren Afgan. Ben sizi tanıyorum.
Ben sizden değilim.
Hayda.
Abi dizmeyelim Mehmet abi gibi ama.
Vallahi.
Of yoruldum ay.
La gel sallanıyor.
Bir düşse yarar yedi.
Allah yedi.
Vallahi yedi.
Vallahi yedi.
Bak amına koyarım, bak tokadı bir çarptım bütün herkes duyar sesini.
Ya video çekiyorum, küfür konuşmayın abi.
Vallahi.
Merhaba. Annemin evine geri geldik. Damla Hanım ne yapıyor? Damla Hanım güzel donuyla soğan doğruyor. Etimiz burada. Eti ben doğradım. Saçta soğan yapıyoruz.
Sen ne yapıyorsun peki anne?
Ben ne yapayım canım?
Evet arkadaşlar.
Ben de buradayım. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ben de buradayım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Güzel donumla buradayım ben.
<laughs> Ablasının donunu giymiş.
Merhaba.
Ablasının donunu giymiş.
Merhaba, ben de güzel donumla buradayım.
Çok güzel olmuşsun anneciğim.
Evet.
Harikasın, harika görünüyorsun.
<laughs>
Annem ne yapıyorsun?
Hayır, o pantolonun yırtılır, git çıkar onu.
Evet, pantolon. Çekil çekil, tüpü yanından çekil. Çekil.
Ananı.
Çekil.
Bak ben de güzel
Üf, cama çıkma. Gözlerim yandı.
Bak ben de güzel donumlayım anne.
Gözlerimde yanıyorum.
Ben de güzel donumlayım.
Evet, Aşçı Bey burada.
Ben de var.
Aşçımız.
Anne videoyu editleyeyim ben. Sen domatesleri doğra.
Hayır.
Arkadaşlar beni izleyin devamlı, tamam mı? Arkadaşlar benim.
Merhaba. <laughs>
Hep izleyin bizi.
Hep izleyin bizi. 26 abonemiz var. O 26 26 mı 126 mıydı be?
Anneannem çöpleri buradan fıydırıyor. Anneanne.
Bu soğan az değil mi?
Az.
Anneanne.
He?
Az.
Değil. Değil değil.
Soğan bir tane daha doğrayalım.
Doğru tabii ya.
Ne yapıyorsun bakalım?
Allah Allah. Desene Ahmet. Ben bir kere yiyeceğim, tam yiyeceğim.
Tişörtümdeyim.
Anneciğim yine ne giydin geldin?
Tişörtümü giydim.
Anneciğim en son ablan ona...
Geldi ya.
He?
Geldi.
Nerede yapacağız?
Bilmem.
Evet, annem soğan doğuruyor.
Babacım yapma.
Anne bak babamın saçlarına.
Daha doğrayayım mı?
Çok uzun.
Damla domates doğuruyor.
Ve mavi. Bak dur be.
Pişmez mi onda?
Anne göster ya.
Ya pişer.
Bak babamın saçları çok uzun.
Evet, saçları çok uzun, çok güzel. 126 abone nereden geldi çok
Elim yanıyor.
Şu kapıyı açsak, ocağa koydurun.
merak ediyorum.
126 mı? 300'den fazla abonemiz var bizim.
Çek çek çek.
Allah Allah.
En son 350 idi.
Oha, ben Instagram'ı yayınladıktan sonra mı?
Yo.
Baba devirecek bunu. Devirecek bunu.
Arkadaşlar soğan biraz yaktı bizi.
Biraz mı? Diyorum ya.
Hah.
Araba geliyor anne. Araba geliyor anne.
Oğlum mu?
Çok komik.
Telefonum giriyor. Bırak telefonu. Telefon.
Bunlara kamera arkası yapabilirsin Damla. Eyvah.